Ben, evet arkadaşlar, size bir duyuru yapacağım oyunda alakalı. Neydi ha? Ben Minecraft arkadaş ekleyip dünyama gelen e, rastgele takipçilerime e, arkamdaki jetpacklerden veriyorum. De ne diyorum ya? Heh. Şimdi ben Minecraft'a arkadaş ekleyin. Bir de bir de sadece abonelere abonelere veriyoruz sadece. Şimdi hatta durun bir binip göstereyim. Bir dakika, bilemedim. Ee, heh. Böyle zıpla tuşuna birazcık basılı tutup bıraktığımızda böyle uçuyorsunuz işte. Çok basit kullanması da. Bakın şu an havadayım. Ve iniyorum. Nasıl hızlı iniyorum? Çok hızlıyım. Çok hızlı indim. Tek yapmanız gereken videolarımı beğenip kanala abone olun. Yorum da yapmayı unutmayın. Ve ben Minecraft'ta arkadaş ekleyerek dünya, ben dünyada olduğum zaman dünyalarıma gelin. Ve jetpacklerden birini sizin olur. Hadi bakayım.